Gençlik dönemi, insanın hayatına yön verdiği, dinamizmin ve değişimin ön planda olduğu dönem olarak dikkat çekmektedir. Bu dönemde birey, fiziksel, psikolojik ve sosyal birçok çatışma yaşamaktadır. Özellikle psikososyal olgunlukla birlikte kimlik bulma çabalarının arttığı çelişkili dönemlerden geçtiği bilinmektedir. Hemen her yaş döneminde sıklıkla kullanılan bir kavram olarak stres, organizmanın bedensel ve ruhsal sınırlarının tehdit edilmesi ve zorlanması ile ortaya çıkan, içe dönük bir tepki, bireyin fizik ve sosyal çevresindeki uyumsuz koşullar nedeniyle üzerinde hissettiği baskı, gerginlik ve ruhsal gerilim olarak tanımlanmaktadır ve en temelinde psikolojik bir zorlanmayı barındırmaktadır.
Egonun da kişinin benliğinin, kişinin bütünlüğünün herhangi bir engelle karşılanması durumu ya da karşılanmasında. Burada bir düşünce vardır ya da bir olgu vardır. Bir, o, o anki bir olgu var. Böyle durumlarda kişi, ruhsal durum bir engelle karşılandığı, karşılaştığında stres durumunu yaşar. Bu stres de özellikle günümüzde hem ergenler için hem de bütün insanlar için büyük bir e, sorun e, oluşturuyor.
Stres kaynakları fiziksel, psikososyal ve psikolojik kaynaklı olmak üzere üç grupta sınıflandırılır. Psikolojik stres uyaranları ise bireyin algıladığı tehlike ile ilgili duygu, düşünce ve endişeleri, sahip olduğu kişilik yapısı, algısal özellikler, kontrol odağı, zihinsel kaynaklar, düşünce tarzları gibi daha öznel uyaranları kapsamaktadır.
Bakıyorsunuz çok çok yetenekli, o konu çok çok bilgi bilgili olabilecek, gelecekte çok iyi üretim yapabilecek birçok genç o anne babanın kendi yetiştirme tarzından kaynaklı ciddi bir sosyal ilişki sorunu yaşıyor.
Mesela dün, dün bile bir arkadaş geldi. Dışarıyla ilgili hiçbir şeyi yok. Hiçbir e, ilişkisi yok. Ne bir arkadaşı var, ne bir dostu var, ne konuşacağı. Bütün işi okula gitme. Okula gidince de nerede kalıyor? E, sınıfın en arkasında. Elini kaldıracak, kaldıramıyor.
Kişiyi korumak adına ortaya çıkan stres tepkisi çok fazla gözlendiğinde yaşam kalitesini ve bireyin işlevselliğini bozabilir. Ancak süren şekilde strese maruz kalmak bir müddet sonra kronikleşir, bireyin hayatında yorgunluk ve aşırı yüklenmiş hissetme duygusu yaratır.
Birçok bedensel rahatsızlık da stres kaynaklı da diyebiliriz bu anlamda.
Alınan kararlarda bireyin kendi yaşamıyla ilgili kontrol hissi oldukça önemli bir diğer değişkendir.
Özerklik döneminde, girişkenlik döneminde ki anne babanın çocuğuna verdiği güven ve sorun çözme becerisiyle ilişkili olarak çocuk gelecekte de ya sorunu kendisi çözebiliyor ya da çözmekten aciz kalıp başkası tarafından sorun hep çözülmesini istiyor.
Duygularıyla baş etme becerisi ve kendilik farkındalığı yüksek iyimser bireylerin görece daha az stres yaşadığı ve stresle daha iyi baş ettiği bilinmektedir.
Stres oluşturur ve oluşturmalı da. Yani stres tamamıyla kötü bir şey değildir. Bazı stresin belli bir yere kadar oluşması aslında sağlıklıdır ve olması gerekir. Yoksa o zaman hiçbir şey yapmayız.
Stresle başa çıkma, stresin neden olduğu bedensel ve psikolojik aşırı uyarılma halini ve bunu belirleyen etkenleri azaltmaya ya da yok etmeye yönelik çabalardır.
Bir kere burada fiziksel sağlığımız açısından nefes egzersizleri yapmamız çok çok önemlidir. Çünkü fiziksel sağlık açısından, yani o stresi çözmek adına nefes egzersizleri yaptığımız zaman akciğere, akciğere gelen oksijen dolayısıyla bütün bedene gider ve o zaman daha sağlıklı çözüm yolları bulunabiliriz, baş etme yollarını bulabiliriz. İki, sorunu kabul etmek. Stresi çözme yollarının bir tanesidir, yani yarısıdır diyebiliriz. Üç, stresin kaynakları nedir? Bu, bu, bu oluş, bende oluşan stres hangi kaynakla geliyor? Benim kendimden kaynaklanan içsel sebeplerle mi geliyor yoksa dışsal olaylarla mı? Yani kendi içsel dünyamla ilgili gelişimsel olarak kendimden kaynaklanan bir stresi çözme yolları farklıdır. Ama sizden kaynaklı, sizin bir tehlike olarak gördüğüm zaman bunu çözme yollarım farklıdır. Örneğin eğer sizden geliyorsa, sizi bir tehlike olarak görüyorsam o zaman yolumu değiştirebilirim. Stratejiyle stresi yine çözmek için değişik stratejiler uygulanabilir.
Öğrenciler için okul hayatı, öğrencilerin birçok yeni akademik, kişisel ve sosyal yaşantıları deneyimledikleri önemli bir gelişim sürecidir. Bu süreçte öğrenciler, okulun yeni akademik ve sosyal ortamına uyum gösterme, akademik beklenti ve talepleri karşılama, edindiği sosyal özgürlükler içinde bağımsız olmayı başarma, kendi cins ve karşı cins arkadaşlarıyla olan ilişkilerini sorgulama ve mesleki imkanları araştırma gibi birçok konuyla baş etmek durumundadırlar.